Vaka sayılarımızda artış oldu bu aralar. Tedbir almak istiyoruz hep birlikte. Bütün meslektaşlarımız için konuşuyorum. Tekrardan kapanmak istemiyoruz. Çünkü 3 ay, 4 ay yeterince sıkıntı çektik. Hepimizin daha dikkatli olmasını rica ediyorum. Uyuyoruz. Tekrar HES koduyla alım yapıyoruz. Sosyal mesafe kurallarına uyuyoruz. Gerekli bütün önlemleri alıyoruz şu anda da.
Peki uymayan vatandaşlar oluyor mu kurallara?
Tabii ki gerektiğinde uyarı yaptıklarımız fazla vatandaşımız da var. Tabii ki de sıkıntı. Tekrardan yatırım yaptık, tekrardan ürün aldık. Bunların son kullanma tarihleri var. Tabii ki ciddi anlamda sıkıntıya gireceğiz. Ona göre personel alımı tekrardan yaptık. İnşallah kapanmayız. İnşallah kurallara uyarız. Vakalar artmaz. Bu şekilde.
Peki normalleşmeyle birlikte esnaf biraz rahatladı mı?
Tabii ki rahatladık. Rahatladık. Maddi manevi olarak rahatladık. Kısa dönemde döneriz. Çünkü yeterince bir talep var. Kafelerimiz yoğun çok şükür. En kısa zamanda eski halimize, düzenimize döneceğiz diye umut ediyorum.
Artan vakalar çok korkutuyor. Zaten bir çarşıya çıktığınızda dünya kadar boş insanların maske takmadan yürüdüğünü görüyoruz. Ve bizi çok endişelendiriyor, çok korkutuyor. Ve açıldık, bir daha tekrar kapanma tehlikesiyle karşı karşıyayız şu anda. Bizde girişten itibaren tedbirlerin hepsi alınıyor. Maskesiz kimseyi almıyoruz. Her masamızda dezenfektan var. Girişlerde ateş ölçer ve HES koduyla alıyoruz. Biz tedbirimizi alıyoruz ama maalesef dışarıdakiler almıyor. Kapattığımız zaman o kadar çalışanımızın işsiz olması demek. Kapalıydık, bayağıdır kapalı kaldık. Şimdi açıldık. Yaklaşık 1-1,5 ay oldu yanılmıyorsam açılalı. Tam kendimizi toparlama şansımız yok zaten. Bir daha kapanırsak artık tam kepenki vurup gideceğiz. İcralarla, onlarla, bunlarla boğuşacağız o zaman. Kesinlikle herkes uysun. Kimse bana bulaşmasın demesin. Herkese bulaşılabilir. O yüzden Tedbirlerimizi almakta fayda var diyorum. Biz tüm kurallara uyuyoruz ama herkesin de uymasını istiyoruz. Bugün marketlerde, bakkallarda işte gittiğimiz zaman maskesiz bir dünya insan görüyoruz. Uyardığımız zaman bile tepki alabiliyoruz. Kırmızıya da dönüyoruz zaten şu an. İnşallah dönmeyiz. İnşallah mekanlarımız açık olur.
Tabii ki tedirgin ediyor çünkü yeni yeni toparlamaya başladık kendimizi. Bir daha kapanmak kesinlikle istemiyoruz. Yani bir şekilde buna çözüm getirilmesini istiyoruz. Çok yükseldi vaka artışları, Düzce'de de yükseldi. Bir şekilde bir çözüm getirilirse çok memnun olacağız yani. Sosyal mesafe, dezenfektan, kişisel temizlik çalışanların, yani mümkün olduğunca hiçbir müşteriye yanaşmıyoruz, ses kodu sorguluyoruz, ateş ölçüyoruz. Yani elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Pandemi gözlemcimiz var zaten. Gelen müşterileri sürekli uyaran, sosyal mesafeye uyun, dikkatli olalım diyen. Buna da çok dikkat ediyoruz çünkü öncelikle biz kendimize bulaştırıp ailelerimize ve sevdiklerimize bulaştırmak istemiyoruz. Sadece gıda sektörü değil, tüm esnafları etkiliyor bu. Biz bir sürü insan çalıştırıyoruz. O insanların ailelerini, o insanları da etkiliyor. Yani bu döngü halinde çığ gibi yükselip büyüyecek bir ekonomik kriz olacak. Yani umarım bir an önce kurtuluruz, kapanmayız ve sağlıklı bir şekilde devam ederiz.